Ben Bektaş Şahin, on on bin dokuz yüz seksen beş Samsun Havza doğumluyum. Daha sonra Samsun Vezirköprü ilçesinde sekiz yıl yatılı ilköğretim bölge okulunda okudum. Ondan e, mezun olduktan sonra Ankara'da e, Kız Meslek Lisesi ve Anadolu Meslek Lisesi'nin olduğu bir e, kampüste bilgisayar e, bölümünü dört yıl okudum Anadolu Lisesi'ne. Daha sonra Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi bilgisayar öğretmenliğini kazandım. Orada dört yıl okudum. Ondan sonra da Ankara'da firma kurdum. Hem öğrencilik döneminde çalıştım hem de mezun olduktan sonra kendi firmam üzerinde e, Bildes Bilişim diye bir firma kurdum. Orada çalıştım. iki bin on altıydı galiba. iki bin on altının Eylül ayında buraya geldim. Buranın doğası, güzelliği beni cezbetti. Buraya geldim. Burada işler yapabileceğimi düşündüm. Daha sonra, daha önce zaten hem e, web sitesi, e, server, e, bilgisayar altyapıları falan kuruyordum. Buraya geldiğimde daha çok uygulamaya odaklandık. İşte bilgisayardan e, uzaklaşıp daha çok e, network, altyapı, elektrik, aydınlatma sistemleri, buradaki otellerin e, teknik işleri, bu şekilde otellerle ve e, son kullanıcıyla e, işler, işler yapmaya başladık. Şu anda da elimizde birkaç tane proje var. Genelde burada siteler büyük, büyük siteler olduğu için altyapıları da büyük oluyor. Ondan dolayı bazı e, yaptığımız projeler üç ay sürüyor, bazıları altı ay sürüyor, bazıları bir ay sürüyor. O yüzden yoğunluğumuza hani ekip arkadaşlarımız değişiyor. Bazen üç kişi oluyoruz, bazen sekiz kişi, bazen on beş kişi oluyoruz.
Hı hı.
İlk başlarda hani çoğu insan sonuçta kendi e, işine e, yarayana bakar.
Hı hı.
Biz de mesela bir şeyler yapabiliriz diye düşündük. Kendimize de güvendiğimiz için gece gündüz çalışarak bunları yapabileceğimizi düşündük ve onun için uğraştık. Bir yıl, iki yıl, hatta üç yıl bile zorluk yaşadık. Burada oteller genelde e, gelirler, oteli e, kiralarlar, işletmeci olur.
Çok güzel.
İşletmeciden otel kapanana kadar ödemenizi veyahut da yapacağınız işleri yapmanız gerekir. Eğer otel kapanır giderse hiçbir şey alamazsınız. Yani ondan dolayı sıkıntı yaşadık ama biz yılmadık.
Çok güzel.
İki yıl sıkıntı yaşadık. Daha sonra devam ettiğimizde tabii kendimize de göre bazı e, iş sözleşmeleri yaptık. İş sözleşmeleri üzerinden de kendimizi garantiye alıp işler yürütmeye başladık ki şu an şükür şu an iyi durumdayız. Piyasa biraz kötü işte. Onu da herkes gibi biz de zarar görüyoruz. Herkes nasıl kar ediyorsa biz de ona göre kar ediyoruz.
Hı hı.
Ya çalıştığım ilk proje bilgisayar üzerineydi. Network'ü, bir otelin network'ünü yapacaktık. Onda da sıkıntı yaşadık aslında. Yani yaptık, bitirdik, teslim ettik. Sonra muhatabımızı bulamadık. Çünkü ilk geldiğimiz için yeniydik. Biraz da buranın yani e, piyasasını bilmediğimiz için sıkıntı yaşadık. O yüzden unutmam. Da işte dediğim gibi genelde altyapı uygulamalarında çalışıyoruz. Projeli çalışıyoruz. Bazen e, sadece sözleşmeyle çalışıyoruz. İşte bir hafta, on gün. Bazen öyle durumlar oluyor ki e, Bir ay önceden projeyi alıp sözleşmemizi yapıp bir ay sonra başlıyoruz işlemlerimize. E, bilgisayar, network, aydınlatma sistemleri, teknik sistemler, e, işte merkezi hem anten olsun hem internet olsun bunların kurulumlarını yapıyoruz. E, yapılan villaların veyahut da inşaatların altyapılarını oluşturuyoruz. Data kablolarından elektrik kablolarını hepsini döşeyip e, işimizi yürütüyoruz. Tabii ilk önce sözleşmemizi yapıyoruz, anlaşıyoruz. Bunda genelde verdiğimiz e, sözleşme e, şeyleri zamanlık oluyor. Yani bazen bir aylık oluyor geçerliliği, bazen iki aylık oluyor. Üç ay ve üzeri genelde sözleşme yapmıyoruz.
Çok güzel.
Çünkü piyasa biraz dalgalı olduğu için mecburen hem e, müşterimizi hem de kendimizi garantiye almamız gerekiyor. Çünkü hem burada gelen işçiler sezonluk. Sezonluk işçiler oldukları için bazen öyle durum, durumlar oluyor ki biz çalışacak ekip kuramıyoruz. Kuramamızın nedeni de burada stabil duran e, çalışanların çok az olması. Çünkü yazlık döneminde insanlar geliyorlar.
Evet.
Kış döneminde de tadilatlar oluyor, inşaatlar oluyor. Yaz dönemi olduğu için bazı dönemlerde de burada inşaat yapma yasağı var. Ondan dolayı da e, sezonluk işçiler oldukları için hem müşterimizi hem de kendimizi korumak için bunu aylık olarak yapıyoruz sözleşmelerimizi. Bu genelde güven şöyle oluyor. Mesela biz bir müşterimizin işini yapıyoruz. O müşterimiz diyor bundan başkasına yaptırma. Bu adam güzel yapıyor. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Yaptığı işin de arkasında ve herhangi bir problem olduğu zaman geliyor bizim problemimizi çözüyor. Bizim müşterimiz başka bir müşteriyi getiriyor. Biz hani genelde gidip de hani biz şu işi yapalım, bu işi yapalım demiyoruz. Onlar bizi çağırıyorlar. Biz onlara e, işle ilgili hem bilgi veriyoruz hem işin e, sözleşmesini yapıyoruz. Bizim reklamımız müşterimiz. Yoğun zaman dediğim gibi daha önceden yapacağımız projeleri aldığımız için e, ekip arkadaşlarımızı oluştururken işte bir hafta önceden, beş gün önceden ekip, ekip arkadaşlarımızı oluşturuyoruz. Bazen öyle durumlar oluyor. Onlar gelemiyorlar. Onların yedeklerini de oluşturmamız gerekiyor. E, gün içerisinde toplayıp işimize başlayıp öyle bitiriyoruz. Yani genelde sekiz ile beş arasında çalışıyoruz. E, daha sonra arıza olduğu zaman tabii arıza olunca mecburen otellerde de müşteri olduğunda veyahut da evlerde problem olduğunda bu bazen gece biri, iki, sabah dördü bile bulabiliyor çalışma saatlerimiz.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımız da ona göre kendilerini e, hani hani iş başlarken buranın bir nasıl diyeyim her yerin bir prosedürü vardır ya da kanunu mu diyeyim prosedürü vardır. Bir yerde çalışıyorsanız geceniz gündüzünüz olmuyor bazen. Çünkü müşteri Otel dolmuş, yüz kişi var. Bakıyorsunuz elektriklerin hiçbiri çalışmıyor. Bu sorunu çözmeniz lazım. O yüzden bizim gecemiz gündüzümüz olmuyor. Tabii ki onları takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim en, en önemli, en yani benim e, tamamıyla önemsediğim şey o. Yaptığımız proje zarar görmemesi lazım. Daha sonra problem yaşamamamız lazım. Biz yapıyoruz. Bazen dediğim gibi yetişemiyoruz. Müşteri de çok sabırsız oluyor. Gel benim işimizi, bizim işimizi yap bitirsin. Ya da sabah arıza çıkıyor diyoruz, akşama geliriz, bir arada bakar çözeriz diyoruz. Ama gidemediğimizde başkasına yaptırıyorlar. Bizim yaptığımız sistemi bozuyor. Tamamen kendi kafasına göre farklı bir şey yapıyor, geçici bir şey yapıyor. Sonra bir gidiyoruz, bakıyoruz, bizim yaptığımızla alakası yok. Bu sefer düzeltmemiz lazım ki o bizi çok daha fazla zaman kaybettiriyor ve daha fazla yoruyor. E, takip ettiğimiz, yaptığımız bütün işleri takip ediyoruz ama işte en büyük problem müşterinin sabırsız olması ve bizi hem de kendisini zarara sokuyor. Ya bizim en fazla dikkat ettiğimiz e, iş elbiseleri e, ve e, gelen hattın e, şey olması, kapalı olması. Gelen hattı ilk önce kapatıyoruz. İş elbiselerimizi ona göre giyiyoruz. Ayakkabılarımız, eldivenlerimiz, kullandığımız ev, e, aletler, bunların hepsi zaten sürekli e, kontrollü oluyor. Biz iş biraz yoğun olduğu için hatta biz şöyle Güzelçamlı ve Davutlar. Biz Kuşadası'na da gidemiyoruz. Kuşadası'nda da çok müşterimiz arıyor ama biz gidemiyoruz. Çünkü yol bizim için büyük kayıp. Çok aşırı büyük kayıp bizim için. Çünkü burada duruyoruz. E, iş yerinde depomuz var. Depomuzdan malzeme bulmak için ta Kuşadası'ndan gelmemiz gerekiyor. Bazen oradan malzememizi bulamıyoruz. Tekrar gelmemiz gerekiyor ve bizim için dediğim gibi çok büyük bir kayıp. Zaman bizim için çok değerli ve hızlı ve seri yapmamız lazım. Bu yüzden de Davutlar ve Kuşadası böyle şey, e, Güzelçamlı bölgesinde çalışıyoruz. Bizi motive eden şey ayakta tutmak. Yani sonuçta bu hem e, karşılıklı e, müşterinin bize e, söylemiş olduğu sözler. Yani şöyle düşünün, sabah geliyorsunuz, işe başlıyorsunuz. Öğlenleyin bir müşterinizin size su getirmesi bile, bu sıcak havada su getirmesi sizi motive ediyor. Çünkü e, bu işi yapıyorsunuz, seviyorsunuz ama karşı tarafın da bunu size saygı duyması sizi ayakta tutuyor. Yani bu işi yaptırmanızı sağlıyor.
Çok güzel.
Çünkü e, iş yaparken e, tamamıyla işe odaklandığınız zaman böyle bir size e, güzel bir jest yapıldığı zaman bu işi daha çok seviyorsunuz. Yani bu durumdayız. Çalıştık, çabaladık, zorluklar da yaşadık. Çok aşırı derecede dibi de gördüğümüzü düşündük ama ayakta durduk, severek, sevdiğimiz işi yapıp devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Herkese bu yolda devam etmesini tavsiye ederim.
Çok güzel. Biz de bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz sizlere.
Ne demek?